Tüpraş'a bakalım. Tüpraş nasıl hareket etti? Tüpraş anlık sert bir hareketlilikle beraber yüz otuz altılara doğru bir hareketlilik gerçekleştirdi. Sinyalimiz müthiş geldi. Satış teyitle beraber anlık olarak bir geri çekilme var arkadaşlar. Tüpraş hissesinde yüz otuz dört yüz otuz üç gelebilir mi? Kontrol edeceğiz. yüz kırk artık bir dirençtir. yüz kırk dört direnç ve yüz kırk sekiz direnç şeklinde Tüpraş hissesini takip etmemiz gerekiyor. Şu an için satış teyit devam etmekte ki dead cross sinyali de oluşmuş durumda arkadaşlar. Tüpraş hissesinde yönümüz aşağı yönlü diyebiliriz. Geri çekilmeler çok sert oldu Tüpraş hissesinde. Tüpraş'ın bir haberi vardı piyasada arkadaşlar. Geçtiğimiz günde bahsetmiştik bu haberi. Bundan dolayı aşağı yönlü bir hareketlilik var. Fabrikanın birinde doksan günlük bir kapanış vardı. Yanlışım yoksa, yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz hafta videolarda bahsetmiştim. Tüpraş düşmeye şu an için kaldığı yerden devam ediyor. Dirençlerimizi takip edeceğiz arkadaşlar.